İkinci durak aldı. yirmi sekiz Mayıs bu ülke için bir milat olsun, bir dönemin kapandığı, bir dönemin açıldığı, temiz bir sayfanın açıldığı, dostluğun, kardeşliğin, barışın kazandığı, çiftçinin, emekçinin, esnafın, köylünün, sanayicinin ve en önemlisi de üniversiteyi bitirmiş gençlerimizin bu sarmaldan, bu çıkmazdan kurtulduğu bir dönemin başlangıcı olması dileğiyle gecemizi gündüzümüze katarak emin olun çalışıyoruz. Ve bu süreçte adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veren, altılı masayı oluşturan bileşenlerimizle Denizli'de tam bir uyum ve ahenk içinde olduğumuzu bütün Denizli ve hatta Türkiye biliyor. Bugün de aramızda ağırlamaktan, kendisini burada görmekten son derece mutlu olduğumuz Demokrat Partisi Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal'a ayrıca teşekkür ediyorum emekleri için. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Şimdi Genel Başkan Yardımcımız, Milletvekilimiz Sayın Gülizar Biçer Karaca'ya veriyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Demokrat Parti Genel Başkanımız Gültekin Uysal'a ve ittifakımızı oluşturan tüm siyasi partilerin teşkilat mensuplarına aramıza hoş geldiniz diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, bize güç verdiniz, onur verdiniz. yirmi sekiz Mayıs sürecinde Denizli'de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı adayımız ciddi bir farkla birinci çıktı. Bu farkı açmak ve Türkiye'ye daha büyük bir heyecan aşılamak için yollardasınız. Biz de sizlerle birlikte tüm Millet İttifakı'nı oluşturan değerli partilerimizin teşkilat sorumlularıyla beraber, kadınlarla, gençlerle birlikte bu ülkede yirmi sekiz Mayıs'ın bir devrin kapandığı ama barışın, huzurun, refahın ve demokrasi devrinin açıldığı bir gün olması için mücadele ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz, bizlere güç verdiniz.
Çok değerli milletvekillerimiz, çok değerli başkanımız, yine eski para başkanımız var, değerli mücadele arkadaşlarımız. Öncelikle Millet İttifakı çatısı altında ruh koyan, emek koyan, irade koyan, bu mücadeleyi büyüten, başta Millet İttifakı'nın kıymetli il başkanları olmak üzere bu mücadeleyi sürükleyen tüm çalışma arkadaşlarımıza, mücadele arkadaşlarımıza, vesileyle tüm Denizli'mize ben de en derin saygılarımı sunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir büyük günün arifesindeyiz. Birkaç gün sonra yeniden Türkiye referandum niyetinde, referandum mahiyetinde bir ikinci turu yaşayacak. Milletimiz adına güzellikleri, hayırları temenni ediyoruz. Onu arıyoruz. Bu tarihi kavşakta vereceğimiz karar Milletlerin, devletlerin kimi dönemlerinde olduğu gibi on yıllarını ilgilendirir. Ya bir devri kapatacağız ya bir devri açacağız. O açıdan vatandaşlarımız demokrasi şuuruyla, cumhuriyet bilinciyle, temel hak ve hürriyetlerine sahip çıkan sorumlu bireyler ve vatandaşlar olarak hem haklarını bilen hem ödevlerini yerine getiren bireyler olarak bu şuuru bu seçimde de yansıtacaktır. Uzun bir yoldan geliyoruz aslında. yirmi bir yıl Türkiye için uzun bir dönem. Gönlümüz isterdi ki eski Türkiye diyerek, yeni Türkiye diyerek, Türkiye'yi bölüp parçalamak, dününü yok varsaymak, geçmişini yok varsaymak, bu vatan toprağını şehitlerimiz, şühedamız vatan toprağının kanın, kanlarıyla, canlarıyla hamuruna karışarak bize emanet etti bu vatanı daha yaşanılabilir bir Türkiye, refah içerisinde yaşayan insanların olduğu bir Türkiye, güven içerisinde yaşayan vatandaşlarımızın olduğu bir Türkiye haline getirebilseydik. İnsanımız, seçmenlerimiz, vatandaşlarımız bu iktidara, A K P iktidarına Sayın Erdoğan'ın şahsında yetki vermiş. Yetki yetmemiş, güç vermiş. Güç yetmemiş, mutlak güç istemiş, onu vermiş. Anayasayı zaman zaman değiştirecek gücü vermiş. Bütçe vermiş ama baksanız hala mazeretin peşindeler. İnsanlar iki şeye göre ölçüye vurulur. Ellerindeki imkanlar, iki kabiliyetleri. Bütün bu açılardan bakınca maalesef bugün yirmi bir yılın sonunda toplum önünde seçime giderken bir beyanname yayınladılar. Ne vaat ediyorlar diye baktık, baktığımızda yirmi bir yıl öncesine ekonomiyi döndürmek, çökerttikleri ekonomiyi düzeltmeyi vaat ediyorlar. Ne vaat ediyorlar diye baktığımızda hukuksuzluğun timsali olmuş. Cumhuriyetin esbab-ı mucibesi fırsat eşitliğidir. Fırsat eşitliğini hiçe sayarak, milyonlarca gencimizin emeğini Ö S Y M'de soruları FETÖ'yle beraber çalarak, çaldırarak heba edenler muhalefet olarak, Millet İttifakı olarak Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu mülakatı kaldıracağım dediğinde mülakatı kaldıracağını ifade ediyorlar. Neyi vaat ediyorlar? Aramızda çok değerli belediye başkanlarımız var. Bunca zamandır sayısız imar affı çıkardılar. Bu imar aflarını yasaklayacaklarını ifade ediyorlar. Aslında bu seçim beyannameleri yirmi bir yıllık bir iftira, itirafnamedir. O açıdan değerli hemşehrilerim, hemşehrilerim diyebilme hakkım var herhalde.
Pek çok hemşehrim var. Ben de uzun zaman Denizli'de bulundum, geldik, gittik. Hem siyaset hem ticaret vesilesiyle. O açıdan hemşehrilerim diyerek hitap etmek de isterim. Bir tarihi kavşağa yaklaşırken vazifemiz yalan, iftira kampanyalarına milyonların nasıl muhatap edildiğini de görüyoruz. Dünkü bir televizyon yayınına baksak sadece Sayın Erdoğan'ın sefaletini görebiliriz. Yandaş kimliğiyle gazeteci bile montaj olduğunu ifade etme, ima etme ihtiyacı içerisinde Cumhurbaşkanı adayı olarak Sayın Erdoğan ulusal medyada çıkıyor. Diyor ki montaj montaj önemli değil diyor. Buna benzer laflar ediyor. Bu bile geldikleri yerin sefaletin göstergesidir. O açıdan önümüzde kalan süreç içerisinde sözü bitmiş, söyleyecek sözü kalmamış, Türk milletine ne demokraside ne hukukta önüne bir hayal koyamayan, ufuk koyamayan, sadece ve sadece bir parti olma hüviyetini bile yitirmiş, adeta bir organize şebekeye dönüşmüş, yerelden ve genelden, neresinden bakarsanız bakın, tabandan tavana, tavandan tabana, kamu kaynaklarını yağmalamak üzerine örgütlenmiş karşıda bir organize suç şebekesi var. Bu açıdan değerli hemşehrilerim, önümüzdeki tercih çok basit ve net. Dünümüzü çalanlara yarınlarımızı çaldıracak mıyız, çaldırmayacak mıyız?
Çaldırmayacağız.
Önümüzdeki tercih çok net. Biz istiyoruz ki işte Anadolu'nun, Türkiye'nin en bereketli ovaları buralar. yirmi bir yıldır bilerek ve isteyerek uluslararası alandan aldıkları rolle beraber bir tarafta Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyerek Türkiye'yi Suriye politikası üzerinden ve diğer ülkelerle izlenen politikalar, dış politik tercihleri üzerinden adeta depremin merkez üssüne doğru, kaosun merkez üssüne doğru Türkiye'yi ilerlettiler. Suriyeli sığınmacılardan başlayarak pek çok on yıllar boyunca Türkiye'nin milli güvenliğini tehdit edecek gelişmelere kapı aradılar, araladılar. İki büyük kırılma yaşandı. Türkiye'deki milyonlarca sığınmacının dışında. Bir uzun asırlar sıcak denizlere inme hayali güden Rusya geldi, komşumuz oldu. Onun da ötesinde tercih edilen bu dış politikayla Suriye'de ortaya çıkmış Siyasi boşluk neticesinde A B D gözetiminde bir P K K devletinin kurulmasına Sayın Erdoğan vesile oldu. A K P kurmuştur orada bir fiili P K K devletini, bir feodal özerk alanın inşa edilmesini. Bu gerçekleri bilmek zorundayız. Şimdi bu gerçekler ortadayken mevsimlik milliyetçi kesilmiş arkadaşlar, milliyetçilik mevsimi gelmiş. Bir takım beyanlarda bulunuyorlar. Ağlar mısınız, güler misiniz? Bir eski başbakanları vardı. Büyük Millet Meclisi'nde önüne İstiklal Marşı'nı koymuş. Yazılı olarak bile oradan okuyamayanlar gelip Denizli'mizde milliyetçilik satabilir mi Allah'ını severseniz? Diyebilir mi? Anlatabilir mi? Bütün iftira kampanyalarına rağmen açık yüreklilikle haykırıyoruz. Bundan sonra bu tür iftiralara, bu tür kampanyalara karşı dişe diş, kora kor hak ettikleri cevabı her meydanda, her sokakta tüm arkadaşlarımızla beraber vereceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü artık bu kanımıza dokunan iftiralara tahammül etmek gibi bir hakkımızın olmadığı kanaatindeyim. P K K ile işbirliği yapacaksınız. FETÖ ile beraber devlet ele geçireceğiz diyerek Türkiye'yi yeniden unutmak istediğimiz darbe dönemleri yaşatırcasına bir darbe teşebbüsünün eşiğine getireceksiniz. Şimdi o yetmemiş, Hizbullah'ın partisini meclise taşıyacaksınız. Yedeğinize de aldığınız, biz yanlış anlamışız. Milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım derken meğer milliyetçi kisvesi altında siyaset yapanları dün de gördük ki onları ayaklarının altına almış, onların omzundan yükselmek için bunu bahane yapmış. Bunu da gördük. Ama ben şuna inanıyorum. Vatan millet şuuru olan vatansever insanlarımızın hiç kimsenin oyu kimsenin cebinde değil. Kitlelerin inanç, değer, ideal tercihleri doğrusunda önlerinde yürüyenler bir tercih yaparsa o kitleler onlarla beraber hareket eder. Yapmazlarsa göreceğiz Allah'ın izniyle yirmi sekiz Mayıs'ta bir kandırılmışlık hissiyle seçmenimiz kendi düşüncesinin gereğini yapacak. Değerli hemşehrilerim, tarihi günlerden geçiyoruz. Bir ateş çemberinden geçiyoruz. Ve ateş çemberinin içerisinde hepimiz inancımızla, ideallerimizle, inandığımız değerlerle ne kadar sadakat gösterip göstermediğimizle hepimiz sınanıyoruz. Günün sonunda bu tarihi günler hepimiz için bir turnusol testidir. Millet önünde, tarih önünde.
Milletimiz de bunun bilinciyle kimin hangi maksatla siyaset yaptığını öğrenmiş olacaktır. Türkiye'nin zaten çok temel bir meselesi. Milletimiz genel seçimler yapıyoruz, milletvekilleri seçiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her gün Türk çiftçisi aleyhine, Türk köylüsü aleyhine, Türk esnafı aleyhine, tüccarlarımız aleyhine, kadınlarımız, gençlerimiz aleyhine kanun düzenlemeler yapıyoruz, vergiler koyuyoruz. Bir tarafta çok sınırlı sayıda insan, yandaş, suç ortağı yapılmış aslan payını alacak. Diğer tarafta milyonlarca insan, seksen beş milyonun içerisinde bir azınlık grubun dışında kalan insan bunun sırtlan payına razı olacak. İtirazımız bunadır. Bizim temel itirazımız, müsaade edildiği kadar hukuka, müsaade edildiği kadar demokrasiye, müsaade edildiği kadar refaha razı olmadığımızı haykırıyoruz adeta. İstiyoruz ki bu, bu bereketli topraklarda insanımız Allah başıdik bir şekilde yaşayabilsin. Türk milletinin birliğinin, beraberliğinin arkasına refah içerisinde yaşayan insanlarımızı koyabilelim. Bu bereketli topraklarda büyük liderimiz Süleyman Demirel'in tabiriyle bereketli toprakların bedbaht insanları olarak yaşamayalım. Bunu yapacak gücümüz var, kudretimiz var, yapmışız. Kıt kanaat imkanlarla büyük sıçrama hamlelerini yapmışız. Beyefendiler, iki bin iki yılından bu yana çok sistematik politikalarla tarımdan başlayarak sistematik çöküşleri bu ülkede yaşattılar. Şimdi enflasyon bir canavara dönüşmüş, diploması şüpheli bir adam çıkmış, ben ekonomistim diyerek seksen beş milyonun üzerinde bir tez uydurmuş, bunu deniyor. Zaman zaman söyledim, üç yüz yıllık ömrümüz yok ki bu iktidarın deneme yanılma metoduyla yanlışlarına tahammül edelim. Var mı?
Yok.
Yok. Bu kadar ömrümüz yok. O açıdan değerli hemşehrilerim, değerli başkanlarım, değerli milletvekillerim, değerli dostlar, değerli mücadele arkadaşlarım, kalan kısa zamanı elbette burada önemli bir başarımız var ama bu alanlarda biz daha fazlasıyla mesafeyi değerli milletvekilimiz de ifade etti, açmak mecburiyetindeyiz. Bizler de bu ikinci tur öncesinde en azından Demokrat Parti olarak mukayeseli üstünlüğümüzün olduğu alanlarda bir birim emek verdiğimizde on birim hasıla alabileceğimiz, yirmi birim emek verseniz bir birim alamayacağınız alanlar değil, bu alanlarda yoğunlaşmayı temel bir strateji olarak benimseyerek günlerdir yollardayız. Antalya'dan başlayarak Muğla'ya, Muğla'dan Aydın'a ve bugün Denizli'deyiz. Yarın inşallah Manisa'dayız. Ertesi gün Kütahya, Afyon. Seçim gününe kadar programlarımızı tamamlayacağız.
Milletimizi sarsmalıyız. Cumhurbaşkanımız Demirel bir meydan mitinginde aynen şöyle haykırmış. Ben de aynı şekilde haykırmak isterim. Ey vatandaş diyor. Ne zaman uyanacaksın? Sen bu ülkenin ne kiracısı ne misafirisin demiştir. Ben de Denizli hemşehrilerime seslenmek, feryat etmek istiyorum. Ne zaman uyanacağız? Kendi varlıklarını kaçınılmaz bir kadere dönüştürmek için bu ülkeyi yağmalayanlar, sistematik yolsuzluklarla bu ülkenin kaynaklarını yağmalayanlar, üzerine örttükleri din sosuyla beraber senin hakkın yağmalanıyor ey vatandaş. Son zamanlarda gördüğünüz, gerçi hepimizin bildiği sır. Biraz evvel de ifade ettim. Karşıda bir siyasi parti yok. Tek bir hedef var. Bir siyasi parti kamu malını yağmalamak için örgütlenir mi ya? Millete hizmet etmek için örgütlenir. Çıkmış birisi, iddialar var. Muhalefete karşı karalama kampanyası düzenleyeceklerine bu iddialara cevap versinler. Biri çıkmış diyor ki Tayyip abi diyor, asrın lideri diyor, ümmetin lideri diyor, Antalya ihalesinden bir milyar euro rüşvet aldı diyor. Biz de şaşıyoruz bir anda ümmetin liderliği, diğer tarafta bir milyar euro rüşvet. Ümmetin lideri alır mı ya? Alır mı? Almaz herhalde. Ama hepimizin bildiği sır bunlar değil mi? Herkesin bildiği sır olur mu? Ama vatandaşımızın hissiyatını, inançlarını çıkmış bir imam efendi camileri böldüler. Camilerde propaganda yapıyorlar, silahlanıyorlar. Ne yapacaksın silahlanıp? Cemaati mi vuracaksın? Vatandaşa mı saldıracaksın? Bu ülkenin silah kullanma yetkisi olan güvenlik güçleri var. Değil mi? Ne yapacaksınız? Acziyetin göstergesi, hırsın göstergesi. Ele geçirdik mantığıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir devri sabık muamelesi uygulayanlardan hukuk önünde bütün bunların hesabını sormak mecburiyetindeyiz. Yarınlarda Cumhuriyet tarihi yazılırken inanıyorum ki bu dönem Cumhuriyet'in fetret dönemi, buhran dönemi olarak kayda geçecektir. Bu dönemi el birliği bitirmek mecburiyetindeyiz. Çok söze hacet yok. Sizler zaten bütün bunların bilinci içerisindesiniz değerli hemşehrilerim, değerli mücadele arkadaşlarım. Kalan kısa zaman içerisinde insanımızın bu gidilen yolun yol olmadığını, dört nala felakete gidildiğini, esnaflarımız, tüccarlarımız, bugün iş günü, bankaya gidelim bakalım mevduatımızı çekebiliyor muyuz? Döviz alabiliyor muyuz? Döviz transferi yapabiliyor muyuz? Niye? Yapamıyoruz.
Dün Aydın'da çarşıyı gezerken bir kuyumcu dostumuzu da ziyaret ettik, vatandaşımızı. Dövizdeki gibi bir Merkez Bankası'nın açıkladığı, bankaların açıkladığı döviz kuru var. Bir de fiili kuru var piyasada, kapalı çarşıda işlem görülen. Altında da aynısı olmuş. Devlet bir takım işbirlikçileriyle beraber milyonlarca vatandaşını deyim yerindeyse soymak, soydurmak için akıl yürütüyor. Akıl alır gibi değil. Zaman zaman söyledim. Bir yüzükle başlayıp bu yola çıktığını ifade edenlere. Hadi kendiniz soyuyorsunuz. Bu vatandaşı niye soyduruyorsunuz? Anladık. Anladık. Şimdi montaj falan diyor Sayın Erdoğan. E montaj dedin, onlar da doğru. Onları biliyoruz zaten. Yani vekilleriniz söylüyor. Bilmiyor muyuz? Ama akıl alır gibi değil. Vatandaşımız gözleriyle göre göre bu gidişata maalesef bir takım dini milli hassasiyetlerimiz manipüle edilerek destekçisi haline getiriliyor. Biz bu sarmalı kırmak mecburiyetindeyiz değerli hemşehrilerim. Az bir zaman kaldı, çok sözü uzatmayayım. Yolumuz kısa ama yapacak çok işimiz var. Biz inandığımız değerleri bayraklaştırarak devraldığımız anlayışı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bizden sonra gelecek nesillere bir tek çakıl taşını bile eksiksiz emanet etmek için mücadele ediyoruz. Bunu da yapabileceğimize inanıyorum. Allah yardımcımızdır diyorum. Bu mücadeleyi veren adaylarıyla, milletvekilleriyle, il başkanlarıyla, ilçe başkanlarıyla, yönetimleriyle ve sokakta isimsiz kahramanlarıyla hepsine müteşekkir olduğumu ifade ediyorum. Kendimizi sizlere, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun.